yüz yetmiş sekiz sıra sayılı torba yasanın çerçeve elli üçüncü maddesinin A bendi üzerinde vermiş olduğumuz önerge hakkında söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bu madde on yedi Şubat iki bin on bir tarih ve altı bin yüz on dört sayılı kanunla son değişikliği yapılan ve adı bu kanunla değiştirilen Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'nın teşkilat ve görevler hakkındaki düzenlemelerde değişiklik yapılıyor. Bu A bendinde söz konusu kanunun dördüncü maddesinin on birinci fıkrasında yönetim kurulunun görevleri sıralanmış. Değiştirdiğimiz A bendi, bakınız aynen eski haliyle okuyorum. Neyi getiriyor? O zaman sizlerin vicdanına sesleneceğim. A bendi sınav sorularının, yani yönetim kurulunun görevlerinin birincisi sınav sorularının hazırlanması veya sınavların yapılması için gerekli görevleri belirlemek ve komisyonları oluşturmak. Şimdi bu torba yasayla ne hale getiriyoruz? A bendini yeniden okuyorum yeni haliyle. Yönetim kurulunun görevlerinden birisi sınav sorularının hazırlanması veya sınavların yapılması için gerekli ilkeleri belirlemek oluyor. Değerli milletvekilleri, Ö S Y M sınavların yapılmasında soruları hazırlayan ekibi özelleştiriyor. Artık bu görevi ben yapmayacağım diyor. Bunun anlamı bu. Bugüne kadar özellikle K P S S sınavlarında ortaya atılan iddialar sonuçsuz kaldığına, Ö S Y M Başkanı'nın elinde olan orijinal sınav kitapçığının kopyasının bazı illerde sınav öncesi satılıp daha sonra birçok insana haksızlık yapıldığı iddialarını Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yardımcısı açıklamada bulunmasına rağmen, yani orijinal kitapçıktaki sorular Ö S Y M Başkanlığından internet aracılığıyla dışarıldığı, dışarıya sızdırıldığı yönündeki Cumhuriyet Başsavcısı Yardımcısının açıklamasına rağmen bu sonuçlanmamış ise, şimdi yapılacak düzenlemeyle artık Ö S Y M'de yapılan sınavlara yönelik soruların kimler tarafından hazırlanacağı konusu Ö S Y M'nin elinden alınıyor veya Ö S Y M bunu bırakıyor, sadece ilkeleri belirliyor. Değerli milletvekilleri, şunu soralım. Kim hazırlayacak bu soruları?
Hazırlayanlar belli olduğu halde soruları çalanlar, sızdıranlar ortaya konamıyor ve cezaları verilemiyor ise şimdi bundan sonra kimin hazırlayacağı belli olmayan bir ortamda bu hukuksuzlukları, adaletsizlikleri, usulsüzlükleri nasıl önleyeceğiz? Bu yaptığımız değişiklik çok önemli bir değişiklik. Eğer burada siz sınav sorularını hazırlayacak görevlileri Ö S Y M'nin yönetim kurulu görevler arasından çıkartır, kime vereceğinizi belirlemezseniz bundan sonra yaşanacak her türlü hukuksuzlukta, usulsüzlükte, soru çalmada, hırsızlıkta ve benzeri hak yemeye yönelik girişimlerde hepimiz vebal altında kalırız. Bunu önlememiz lazım. Bu önerge bunun için çok önemli. Yine Ö S Y M'nin yönetim kuruluna eskiden olduğu gibi bu sınavla soruların hazırlayacak görevlileri belirlemek, ilkeleri ortaya koymak amacıyla grubumuz tarafından hazırlandı. <coughs> Eğer görevlileri belirlemek ibaresini buraya yeniden koyamaz isek bundan sonra yetmiş altı milyon insanımızın her çocuğunun, her gencimizin girdiği sınavda yaşanan usulsüzlükler, haksızlıklar ve birçok içimize sinmeyecek davranışlar en sonunda buna imza atan milletvekillerinin sorumluluğu altında kalacaktır. Bu düşüncelerle önergemizin son derece önemli ve yerinde bir önerge olduğunu tekrar hatırlatıyorum. Eğer bu önergeye hayır derseniz buna evet diyen milletvekilleri bundan sonra yaşanacak olaylarda kendi vicdanını yeniden sorgulamak zorunda kalacaktır. İyi akşamlar diliyorum. Önergemize desteğinizi bekliyorum.
Teşekkür ediyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, madde kabul edilmiştir. elli üçüncü madde.